Skorer.com Instagram adresimize hoş geldiniz sevgili izleyenler. Hepinize mutlu, güzel, sağlıklı günler diliyorum efendim. Az sonra Senad Ok bizlerle birlikte olacak ve Fenerbahçe ile ilgili gelişmeleri konuşacağız. Bakalım Fenerbahçe'de neler oluyor. Tabii ki Fenerbahçe'yi konuşacağız ama biliyorsunuz yakın zamanda Beşiktaş Galatasaray derbisine bir Türk hakem atandı, yabancı istemesine rağmen kulüplerin. Bununla ilgili de tabii ki sevgili Senat'a sorularımı yönelteceğim. Hoş geldin Senat.
Merhaba, hoş bulduk sevgili Nergis.
Nasılsın?
İyiyim, sen iyisin inşallah.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Evet Senat, neler oluyor Fenerbahçe'de?
Valla milli oyuncular döndü. Hepsi döndü. Dün tabii biraz daha yani bu Fas milli takımın maçı saati vesaire En-Nesyri, Amrabat hani onların durumuyla ilgili problem yaşanır mı diye düşünüyorduk. Yaşanmadı. Onlar da döndü.
Hı hı.
Dolayısıyla Fenerbahçe milli oyuncuların takıma katıldığını ifade edelim. Diğer bir konu aslında Edin Dzeko konusu.
Evet.
Edin Dzeko burnu kırıldı biliyorsun Bosna maçında.
Evet.
Ama ameliyatlık bir durumu şu an hani yani özetle sanıldığı gibi tabii ki ciddi bir durum ama sanıldığı gibi ilk etapta çok ciddi bir durum yok. Maske takacak. Bu maske karbon maske yapıldı zaten.
Hı hı.
Hatta ülkesinde Bosna'da yapıldı maske. Onu da hemen ikinci maçta aldı taktı. Oynamadı. Kulübedeydi.
Hı hı.
Şimdi Edin Dzeko tabii oynamak istiyor ama benim edindiğim izlenim sanki sonradan girecek gibi gözüküyor. Bu nedenle Edin Dzeko'suz bir Fenerbahçe nasıl oynayacak?
Hı hı.
Bu önemli bir konu. Çünkü Edin Dzeko sistemin merkezindeki oyuncu.
Evet.
Bunu söyleyelim. Çağlar, Fred ve Carlos'un derbiye yetişmesini bekliyorum. Aslında Carlos'un iyileştiğini ama risk edilmesini beklemiyoruz. Genel çerçevede durum bu. Fenerbahçe şampiyonluk mücadelesini sürdürecek elinden geldiğince.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğimiz gibi eğer şampiyon olamazsa da gelecek sezonun planını yapacak. Ki yapmaya başladı.
Evet. Peki, şimdi tabii Dzeko olmadan oyun planı aslında biraz böyle bir sendeliyordu takım. Çünkü senin de dediğin gibi Dzeko çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için. Şimdi nasıl bir planlama olur sence burada?
Ya orada şöyle Fred de biliyorsun yok. Dzeko da hani kadroda olur ama dediğimiz gibi ilk 11 olmayabilir.
Hı hı.
Orta sahada Amrabat, Szymański'yi tabii yine bekliyoruz.
Hı hı.
Biraz daha Dzeko'nun pozisyonunda tabii kim olacak? Talisca olur olmaz onu bekleyip göreceğiz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyelim, Dzeko'nun pozisyonu dolduracak oyuncu yok. Yani onun gibi oyunu dolduracak, oyunu yönlendirecek oyuncu o bölgede çok çok az. Bu yüzden ben kim oynarsa oynasın, Talisca oynasın, başka bir oyuncu oynasın, Tadic oynasın. Tadic de çok önemli bir oyuncu.
Hı hı.
Orası sıkıntı yaşayacaktır. Ama en azından ihtiyaç olursa da kulübeden girer diye düşünüyorum. Aldığımız bilgiler bu yönde.
Hı hı.
Livakovic çok iyi döndü. Bence esas konu bu. Livakovic Hırvatistan milli takımı müthiş performans sergiledi. Artık bence sorulardan biri Livakovic mi İrfan Can Eğribayat mı? Ben İrfan Can Eğribayat'a devam ederim, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani ama Livakovic'in de Hırvatistan milli takımında Fransa maçını kurtardığı toplar vesaire inanılmaz bir performansı vardı. Bu yüzden orada bir sürpriz olabilir.
Hı hı.
Kalede bir sürpriz olabilir. Yani bir sürpriz, bir değişiklik olabilir.
Hı hı.
Başka bir de Cenk'i az önce sen sordun.
Evet.
Cenk gidiyordu, Cenk gidiyordu. Valizlerini hazırlamıştı. Gerçekten <laughs> söylüyorum, valizlerini. O kadar yani artık iş bitmişti yani. Gidiyordu neredeyse yani.
Aha. Bir imza atmaya gidecekti yani.
Evet yani sağlık kontrolleri vesaire işte.
Belki. Ha. Aha. Aha.
Ondan sonra Dzeko'nun burnunda aldığı darbe sonucu burnunda problem yaşayınca bu nedenle o transferi de Jose Mourinho askıya aldı. Bu transferin gerçekleşmesini istemedi. Sebebi de şu: Dzeko'nun durumunu görecek Fenerbahçe. Yani oynayabiliyor mu, maske rahatsız ediyor mu, etmiyor mu, tekrar Allah korusun bir şey olur.
Tabii.
Hassas bir yer orası. O yüzden Cenk de bu yüzden Japonya'nın kapısından döndü.
Tabii ki.
Sebebi de Edin Dzeko'nun yaşadığı durum. Genel olarak durum bu Fenerbahçe'de.
Evet, tabii bakalım belki de Cenk Tosun daha çok bir süre almaya başlar. Belki daha farklı bir senaryo ortaya çıkar.
Tabii ya şimdi şöyle düşünün. Yani mesela bir şey olur. Futbolda En-Nesyri sakatlanır. Allah korusun hani olmasın tabii.
Hı hı.
Cezalı olabilir. Bir şey olabilir. Yani Dzeko da tam şimdi orada bir tedirginlik olur. Yani onu söyleyeyim Nergis. Orası bir tedirginlik, orası bir alışkanlık süreci var oranın.
Tabii ki.
Bu yüzden şey değil, kolay değil yani. Hmm.
Yani Dzeko bir de kafa toplarına da çıkan bir oyuncu yani sonuçta.
Genel bravo, bravo, bravo kafa toplarına çıkıyor.
Evet.
Doğru söylüyorsun yani. O yüzden sıkıntı yani hayırlısı olsun Cenk için de Fenerbahçe için.
Evet. Şimdi Bodrum'a gidecek Fenerbahçe. Bu hafta Bodrum Spor, Bodrum deplasmanında olacak.
Akşam idman.
Efendim?
İdman akşam.
Hı hı. Peki nasıl bir karşılaşma olur sence? Bu arada iki eski arkadaş da karşı karşıya gelecek yani. Çok da duygusal.
Valla Mourinho'yu en iyi tanıyan isimlerden biri.
<laughs> Evet, evet. Hı hı.
Nergis zor olur o maç.
Ya şey kötü biliyor musun?
O maç zor olur.
Şimdi hani Mourinho'nun arkadaşı, tanıdığı birisi, yani her şeyi de biliyordur şimdi. Yani sonuçta
Ya tabii ya, bir de şöyle şimdi Bodrum'da formda yani.
evet, evet.
Yani Bodrum'da formda, özgüvenli, daha özgüvenli oynuyor.
Hı
Kolay maç olmayacak yani. Tabii ki Fenerbahçe favori vesaire ama yani o ve Maximin'i bir izleyicimiz sormuş.
hı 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 hı
Maximin'le ilgili problem çözüldü. Bir kadro dışı yoktu. Hiçbir zaman yoktu kadro dışı.
hı hı
Bir bireysel çalışma durumu vardı. İkili iki konuştu da konuş derken sonuçta Maximin hatasını anladı. Neyse takıma döndü. Ama bir kadro dışı durumu gerçi resmi anlamda işte kadro dışı değildi. Sadece birkaç gün belli bir süre bireysel çalıştı. Kilosunu verdi, istediği fiziksel seviyeye geldi Maximin. O da kadroda olur mu onu akşam göreceğiz. Yani sabah şimdi aradım sordum ama onu çok bir sürü şey Nesyri'yi sordum.
hı.
Dzeko'yu sordum. Şeyi sormadım. Maximin'i sormadım.
Hı.
Çünkü ben Maximin'in ilk 11 oyuncusu olmadığını düşünüyorum Fenerbahçe için. O yüzden benim için çok öncelikli değildi.
Evet.
Ama sonradan oyuna girip katkı sağlayabilir Maximin. Bu yüzden Maximin'le alakalı konu çözüldü. Umarız bekleneni verir Fenerbahçe bir şekilde yani.
Belki ufak bir disiplin cezası gibi almış olabilir yani.
Ne olabilir ha birkaç gün yani şimdi kadro dışı dediğin zaman kadro dışı çok böyle kapsamlı sanki uzun süre geri dönmeyecek gibi falan.
Evet. Normal. Evet. Evet.
O çözüldü yani sonuçta hatalıydı zaten.
Hı hı.
Yani hocanın öyle sosyal medyadan falan.
Tabii tabii.
Ha, hoca ben bilmiyorum yani. Şimdi Mourinho cevap verdi falan. Çok alışık olmadığım şeyler bunlar. Neyse geride kaldı diyelim.
Evet. Peki, şimdi kaleyi söyledin bu arada sen. Şimdi kale benim de çok kafamı karıştırıyor. Çünkü inanılmaz formda olan ve yani neden milli takıma alınmadığı konuştuğumuz.
Soralım izleyicilerimize, soralım kim oynasın diye onlar da fikirlerini belki ya da düşünebilirler.
Evet, yani Livakovic mi İrfan Can Eğribayat mı?
Yani şimdi şöyle İrfan Can Eğribayat'ı ben kesmem.
Ya ben de kesmem.
Ya tamam Livakovic Mbappe'ye karşı çok iyi performans sergiledi.
<laughs>
Hele ilk maçta geçit vermedi vesaire ama İrfan Can Eğribayat'ı kesmem.
Evet,
Dolayısıyla çok zor bir karar yani.
ama
Şimdi Livakovic de bekliyor formayı vesaire, zor karar yani.
zor karar ama Senad yani şimdi Livakovic'in milli takımda her zaman zaten performansı yüksekti.
Tabii bravo. Bravo. Bravo.
Yani şimdi onu da bir şey yapmak lazım. Ben hatırlıyorum milli takım dönüşlerinde çok duygusal oluyordu ve Fenerbahçe'de daha düşük bir performans sergiliyordu gibi hatırlıyorum.
Zaten yapısı duygusal.
Evet.
Niye? Mesela bir milli takımda kötü bir, yani kötü derken atıyorum yani iyi maç geçirse de milli takım kaybettiyse geldiğinde biraz dağınık geliyor. Ben konuştuğumda eyvah Livakovic kötü gelecek diyorlardı mesela. Biliyorlar çünkü milli takım kaybettiyse ya da bir kötü gol yediyse ya da bir şey olduysa duygusal çok etkileniyor bundan.
Evet. Hı hı.
Ya bu seviyede denebilir yani. Kardeşim ne duygusal adam, dünya üçüncüsü kaleci falan filan. Tabii ki ama yani kimisi biraz daha duygusal oluyor. İrfan Can o konuda daha rahat İrfan Can. Yani çok takmıyor yani.
Evet.
Çok takmıyor.
Evet.
Öyle bir mental avantajı var yani.
Evet. Evet. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Evet evet.
Yani biz de bak izleyicilerimiz de mesela İrfan Can'a daha çok yazmışlar. İrfan Can Eğribayat.
Evet, bence de İrfan.
Valla bakalım Jose Mourinho ne karar verecek?
Bence de İrfan. Akşam da kadroyu bekleyeceğiz. Zaten dediğimiz gibi Fred'in olmaması problem.
Evet.
Dzeko'nun burnunun kırık olması ve Dzeko hem burnu kırık hem eli kırık hem de 39 yaşında 40'tan gün mü alıyor artık?
Hakikaten.
Ne oluyor? 40'tan gün mü almaya başlıyor? 39 olunca ben o hesapları hala bilmiyorum yani.
Alıyordur herhalde yani. <laughs> Bakayım.
İşte 80 85 doğumlu işte 40 diyelim yani. Yuvarla 40. Yuvarla 40 ya.
Aa, olmuş 40. 17 Mart'ta olmuş, doldurmuş 40'ı. <laughs> Ha yok 86'lı ya, pardon.
Evet. Fenerbahçe Beko için 86 mı? Fenerbahçe Beko'yu tebrik edelim.
39.
Son saniyede kazandı.
39.
Selman Bey yazmış. Fenerbahçe Beko, Sertaç Bey, Hoca Yaskevicius, şube sorumlusu oyuncular hepsini tebrik edelim. Fenerbahçe bir spor kulübü olduğunu bir kere daha altını çiziyor. Bunlar çok çok değerli. Bize futboldan konuşuyoruz ama bu işler sadece futbolla olmuyor yani.
Tabii.
Transfer haberlerine artık biraz daha ilerleyen şu Bodrum maçından sonra bakarız.
Evet.
Mourinho kalacağı için, ya olağanüstü bir şey olmaz. Mourinho kalacağı için bu iskelet kadronun devam edeceğini düşünüyorum. Gelecek oyuncularla ilgili de konuşacağız. Bakalım önce bir Dzeko'nun durum belli olsun. Ondan sonra Joao Felix ya da diğer konulara bakacağız yani.
Evet Senad, bir de kapatmadan şimdi ben senin de bir gazeteci olarak yorumunu merak ediyorum. Ne diyorsun Beşiktaş Galatasaray maçına bir Türk hakem atanmasına, yani yabancı, tabii ki Türk hakem atanıyor da işte hani kulüpler biliyorsun yabancı hakem istiyorlardı. Şimdi şeye döndü iş. Ben o yüzden özellikle sana sormak istiyorum. Yani Fenerbahçe istediğinde oldu da falan.
Söyleyeyim, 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 söyleyeyim. Son dönemde Türkiye Futbol Federasyonlarının aldığı en yanlış karar bu karardır. Bak, son dönemde Türkiye Futbol, hani bir önceki federasyon, Büyük Ekşi Federasyon ondan önce birçok karar, yanlış karar alındı. Ama alınan en yanlış karar bir ya da ikidir yani. Bu nasıl bir şey, ben inanamıyorum yani. Nasıl böyle bir karar alabiliyorlar? Ne düşünüyorlar? Hem yönetimin zayıflıyor, istifa oluyor. Hem Beşiktaş camiası ya inanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten. Beşiktaş Galatasaray derbisi, Galatasaray Fenerbahçe derbisi, bunlar aynı eşdeğerdedir yani. İster iki takım küme düşme mücadelesi ver, küme düşme mücadelesi ver, ister şampiyonluk mücadelesi, milyonlarca insan bu kulüpler yatıp kalkıyor.
Tabii ki.
Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız? Nasıl böyle bir karar alırsınız? Ha, ne güzel dedik, aferin, tebrik ettik, çok güzel. Bravo dedik derbiye yabancı hakem.
Evet.
Yani çok çok yanlış.
Yani burada adaletsizlik oldu.
Çok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yasin Kol rahat uyuyamıyordur.
Ha, tabii canım.
Yani o Yasin Hoca'ya da yazık yani, anladın mı?
Adam
Adamın yöneteceği varsa da, iyi yöneteceği varsa da yine uykuları kaçıyordur adamın yani.
tabii o bitti zaten o iş.
Anlatabildim mi?
Tabii tabii tabii.
Ya sonuçta Twitter'a bakmasa, Instagram bırakmasa eşi dostu bir şey söylüyor. Eyvah falan insanlar yani bak en doğru maçı bile yönetse işi çok zor. Yani siz bir kere bu bizim hakemlerimize şunu yapmayın yani. Gerek yok. Hakemlerimizi gereksiz baskı altına almayın. Federasyon bunu yapıyor. Hakemlerimiz kötü değil. Hakemlerimiz baskı altında. Baskı altında olan insan çalışamaz. İyi verim veremez.
Hı hı.
Bu dünyanın her yerinde böyle yani.
Aynen öyle.
Fazla ben inanamadım yani.
Evet. Yani bir de daha önce hiç derbi yönetmemiş bir hakem.
Ya o işin diye ya hayır bu olabilir ya, adam gelir yönetir başka ama şimdiden başladı bu işler yani, anladın mı? Adamın ayakları titrer yani.
Tabii öyle olacak.
Ya böyledir ya.
Zaten
Ya kafada şimdi 50 tane yani tabii Yasin Hoca'nın karakterini şimdi mutlaka hani herkes bu noktaya kadar geldiğine göre sağlam bir şey vardır ama yani ya istediğin kadar üst düzey ol. Bak Vincic bile zorlandı, ben sana söyleyeyim yani. Bak onu ben hissettim yani adamı, anladın mı?
tabii tabii. Tabii.
Vincic bile zorlandı yani.
Evet. Bakalım artık izleyip göreceğiz neler var, neler olacak.
Tamamdır. Hadi herkese iyi günler diyorum.
Evet.
Sana da herkesin görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Bye bye bye.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Bye bye.
Evet efendim, şimdi Fenerbahçe ile ilgili son haberleri, gelişmeleri sevgili Senad Ok bizlere aktardı. Tabii ucundan kıyısından biraz da Beşiktaş Galatasaray derbisiyle ilgili de konuştuk. Yayınımızı noktalıyoruz efendim. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.